Arkadaşlar hepinize selamlar, saygılar sunuyorum.
Ama göstereye gidelim mi?
Ben Erkan Davulcu. İnşallah arabamızı aldık. Arabamız arkadaşlar ikinci el 2013 model Fiat Punto. Allah'ım bunu nasip etti.
Bak büyük oldu.
İşte 5-6 aydır falan uğraşıyoruz böyle.
Ama bak büyük oldu. Aa,
Arabamızla biraz dolaştık çocuklarla beraber. Şöyle tepeye doğru çıktık. Biraz Kastamonu'ya doğru yanaştık.
Gösterelerini kapat.
Şöyle biraz turladık. Acemiliğimizi yani biraz elimiz alışsın diye direksiyona dolaştık.
Eymen aldın gözünü ama. Kirli çöp.
Çok iyi Allah'a şükür.
Evet.
Şimdi şöyle bizim köyün türbesine geldik.
Gözünü kapatınca göstereceğim.
Şöyle göstereyim. Bayağı bir yukarılardayız yani tepelerdeyiz. Gördüğümüz gibi
Aç. Açtın mı?
arabamızı şöyle göstereceğim inşallah.
Tam
Evet, dün de Güler annem, onları da düğüne getirdim.
aşağıya atacağım.
Gezdik beraber, dolaştık.
Aşağıya atacağım ben aşağıya.
Şimdi acemiyim ya, arabada pek video çekemiyorum.
Oo, bravo.
O yüzden şimdilik böyle idare edeceğim arkadaşlar.
Aşağıya atmadım. Arabanın arkasında.
Hayırlı olsun dileklerinde bulunan bütün takipçilerimize, sevdiklerimize, saygılarımıza teşekkür ederim hepsine.
Eymen, buradan kimler zararlı arabayı kontrol edebilir.
Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyoruz. Evet, arabamızı şöyle biraz inceleyelim.
Yani buraya
Evet arkadaşlar, arabamız dediğim gibi, başta söylediğim gibi arabamız 2013 model Fiat Punto.
Baba, baba, bak sana ateş yakmışlar.
Plakamız şu anda Ankara plakası. İnşallah ileride yavaş yavaş onun da plakayı değiştireceğim tabi. Kastamonu 37 yapacağız nasıl olsa. Şu anda bu şekilde yapacağız, idare edeceğiz Allah'ın izniyle. Evet, şöyle arkadan da gösterelim. Ben pek fazla arabadan anlamıyorum arkadaşlar. Yavaş yavaş kafamız basmaya başlıyor. Biraz sanayiye gittik tabi. Biraz ufak tefek masraf ettik. İnşallah tekerlekleri falan kış lastiği yapacağız. Yine ufak tefek masraflar çıkıyor. Elimizden gelen yavaş yavaş alıştıkça.
Geldim baba.
Ha, evet. Beğendiğim Elif araba nasıl kızım?
Araba güzel.
Güzel değil mi? Nasıl sürebiliyor mu ben?
Baba güzel sürüyorsun ama böyle baba gelirken böyle duruyorsun ya, arkaya düşüyorum ben.
Ha. <laughs> İşte acemilik yavrum.
Baba.
Birden duruyoruz. Ha.
Üstünden neden boşu var?
O radyo çekiyor yavrum, radyo.
Ha.
Müzik çalıyor ya işte.
Anten.
O anten o. Anten görevini görüyor yavrum.
Anten, anten, anten.
Evet, manzarayı göstereyim şöyle.
Her ev görünüyor. Bak araba geçti.
Evet.
Hadi söyle Eymen. Hadi yakala beni.
Şimdi Erkan Bey araba toz toprak kalmamış dersiniz. 2 gündür köyde geziyoruz. Köy yerde biraz tozlu toprak tabi. Tozu yıkamadık. Araba tertemizdi geldiğinde.
Baba şu kapıyı açsana.
<laughs> Açarım dur oğlum. Bak arabaya beni yıka bile yazdık yani. <laughs> Öyle. İnşallah arabayı da yeri zamanı gelince yıkayacağız bunu da güzelce nasıl. İçinde göstereyim size inşallah. Çocukları görüyorsunuz. Koşturuyorlar. Yavaş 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 düşmeyin.
Eymen yakalayacak beni. Aç.
Arkadaşlar şimdi içini göstereyim şöyle. Yetiyor genişliği falan. Fazla bir ufak da değil, dar da değil. Tam aile arabası, tam benlik. Sürüşü ben seviyorum. Yani rahat rahat sürebiliyoruz yani. Biraz orada toprak oldu. Bin in 2 gündür koşturuyoruz iki tarafa.
Kaydını aldık falan. Ondan sonra biraz ufak tefek arızasını yaptırdık demiştim.
Baba.
Ha kızım.
Şu ne?
Bu mu kızım? Onlar şey yani koku yani bunlar koku veriyor. Gel. Gel bu tarafa.
Ha, güzel.
Evet. Arkası önü böyle işte arabanın.
Arabanın içindeyim ben.
Aç kızım şeyi. Arkasını da aç bakalım. Şöyle. Şu an
Ama sen.
geniş açı kamerasıyla göstereyim arkadaşlar.
Ha. Ama anneannem mesleğde.
Hah.
Şu anda arabanın arkasında.
Bunlar peşimden ayrılmıyor benim böyle.
Baba.
Hah. Yavaş yavaş. Biraz oğlu yavaş. Hah. Evet. Dediğimiz gibi arabamız bizlere hayırlı olsun. Hayırlı olsun dileklerinde bulunan herkese çok teşekkür ediyorum.
Oynama.
Arkadaşlar araba hakkında bilgi vermek çalışırsam yani 2013 model Fiat Punto full bu.
Baba kapıyı. Baba.
Full paketlisiymiş. Başka ne var?
Kapıyı açın.
1.4 motor. Benzinli ve LPG'li.
Hadi ben de gireceğim.
Başka nesi var?
Ha.
Şu an vallahi fazla özelliğini bilemiyorum.
Baba senin derdine gördüm.
Baktım yani sağ olsun temiz bir araba. Orijinal boyası falan. Elimizden geldiği kadar artık Allah'ım kaza bela vermesin kullanmaya çalışacağız. İnşallah iyi, iyi kötü artık önüne de güzel bir kamera takarım. Gittiğimiz yerleri, gideceğimiz yerleri elimizden geldiği kadar sizlere göstermeye çalışırım. İşte arabamız bu. Allah'ın güle güle kullanmak nasip etsin. Mevlam olmayanlara nasip etsin inşallah. Bizi seven sayan herkese selamlar gönderiyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.